Gel.
Gel gel.
Evet. Mutlu musun? Röportaj alalım.
Hadi başarabilirsin. Hadi. Hadi. Teşekkür ederim herkese. Bu mamaları gönderdiği için Petzanya'ya teşekkür ederiz. Oh. <laughs> Nasıl hissediyorsun?
Sıla Yakamoz 26 yaşında ve yaklaşık 10 ay önce kendi hayali olan karavanını yaptı. Karavanıyla il il gezerek ona Düldül ismini verdi.
Merhaba herkese. Bugün çok farklı bir video içeriğiyle beraberiz. Bugün tam 400 köpeğimizin karnını doyurduk. 150 kilo mama dağıttık. Çok güzel, enerjik bir ekiple kazara yollarımız kesişti. Sosyal medyadan duyuru yapmıştım ve Isparta'da olan 5 gönüllümüzle beraber bugün çok güzel bir etkinlik yaptık. Bugün 400 köpeğimizin karnını doyuran ve benim bu videomun sponsoru olan firma Petzanya. Petzanya nasıl bir firma derseniz önce kısaca anlatayım. Petzanya firması pet sevgisiyle beraber doğmuş. Sadece pet ürünlerinin satışlarını yapmıyor. Aynı zamanda askıda mama kampanyası başlatmış. Nedir bu askıda mama? Siz sokak köpeklerine yardımcı olmak istiyorsunuz ama bir anda 150 kilo bir mama alacak bütçeniz yok. Petzanya'nın sitesine girip askıda mama seçeneğini seçerek 10 liradan başlayan bağışlarla sokak canlarına bağış yapabiliyorsunuz. Bunların hepsi kayıt altında alıyor. Size bir sipariş numarası veriliyor. Sonrasında da bu biriken paralarla alınan mamaların besleme sırasında fotoğrafları çekilip size gönderiliyor. Firma ile ilgili çok daha ayrıntı için açıklama kısmına firmanın bilgilerini yazacağım. Oradan daha rahat ulaşabilirsiniz. YouTube aracılığıyla Petzanya'ya tekrar teşekkür edip sizleri bugünkü videomla baş başa bırakıyorum. Sonrasında kapanış için gene buradayım. İyi seyirler. İlk gönüllümüz Esma ile buluştuk. Esma böyle bir el sallıyor.
Merhaba.
Evet, Esma'nın görevi burada en önemli kilit nokta. Siri'ye bakmak Düldül'ün içinde. Bunu başarabilecek misin?
Başaracağımı düşünüyorum ama Siri birazcık zor bir köpek. <laughs>
Hadi. Biz yola devam ediyoruz. Diğer tayfayla yolda buluşacağız. Ondan sonra da direkt dağıtım noktasına gideceğiz. Köpeklerimiz bizi orada bekliyor. Onlara güzelce mamalarını dağıtalım. Ondan sonra şey yaparız. Neyse biz çok heyecanlıyız. İnanılmaz güzel bir etkinlik olacak. Ya gerçekten Petzanya'ya bir kere daha, bir kere daha teşekkür ederim. O zaman hadi gidelim, yolda görüşürüz. Ondan sonrasında da zaten tabakhanede köpeklerimizi besliyor olacağız. Hoşçakalın. Şimdi besleme noktasına geldik. Burada şimdi sizinle beraber Isparta Hayvan Barınağı'nın yetkilisiyle görüşeceğiz, İbrahim Bey'le. Önce size onu tanıştıracağım. Ondan sonrasında da alanda beslemeye geçeceğiz. Bize bu konuda yardımcı ve destek oldu. Belediyenin aracını tahsis etti. O zaman hadi gidelim, hem tanışalım, ondan sonra da köpeklerimizi beslemeye başlayalım.
Tabakhane diye geçiyor. Buradaki hayvanların haftalık beslemelerini yapıyoruz. Haftada belediye olarak yapıyoruz.
Belediye olarak bunu yapıyorsunuz.
Hayvanseverler de haftada 3 gün yapıyor.
Biz de haftada 2 gün yapıyoruz. Haftanın yaklaşık 5 günü burada besleme yapılıyor.
Tamam, o zaman başlayalım. Oyun zannediyor ha. Ver bana. Korktun mu? <laughs> Belediye olarak burada besleme noktalarında, dış besleme noktalarında otomatik su haznesi yapmışlar.
Kırmışlar hemen.
Bittikçe doluyor. Ben bunu ilk defa gördüm. Şöyle bildiğiniz susuz kalma ihtimalleri kalmıyor. Ki dış beslemeyi de belediye çalışanları burada yapıyormuş. O zaman devam edelim. Köpekleri davet etmek için kornayı da alıştırmışlar. Gelmeden önce kornayı uzun uzun basıyorlar. Köpekler toplanıyor bak. Bak. Görüyor musun? Bak, kornayla köpekleri çağırıyorlar. Gel gel. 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 Gelin. Tamam korkma. Korkma, niye korkuyorsun? Biraz daha alabilir miyim?
Burada da mı yavrular var?
Bu çadırlar da sanırım yağmurdan korunması için vesaire. Biz sizi sevemiyor muyuz? Böyle korkak mısınız siz? Sevemiyor muyuz? Evet, biraz korkaklar.
Aslında çok güzel, sıcaktan gelmiyorlar.
Yeterli mi mama sayısı?
Yeterli yeterli.
Siri'yi üstüne koyarsak, <laughs> buraya salsak ne yaparlar?
Siri'yi biraz parçalayabilirler. Bir yemek zannedebilirler. O zaman devam edelim. Bak, şurada yolda bekleyen köpek mama bekliyor ama sağ taraftaki mıntık onun olmadığı için yaklaşmıyormuş. Bak yolda bekliyorlar.
Abi sen hafiften çalarak şu arkaya gidiver.
Bak. Bak nasıl <laughs> koşmaya bak ya seni.
Devam et, devam et abi. Gel.
Tamam. Bir saniye. Hop.
Şey var ya, oraya da istersen.
Gel.
Nereye?
Gel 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 gel. Hop.
Yok yok.
Gel.
Gel tabii.
Efendim.
Sen de gel.
Gel.
Dur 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 dur. Dur.
<laughs>
Sen mama yiyeceksin mama, sen niye bana geliyorsun? Git de mama ye oradan.
Bak bak. Mamaya çok geç şey oldu. Yemekhaneye son gelen öğrenci gibi oldu bu.
Aynen.
Nereye döküyorsun?
Şu dipler var ya bölgelik olan yani. Düdüğe bassanıza.
Kornaya basın çağır.
Ya.
Merhaba. Sana da merhaba. Gel bak orada ne var bak. Gel. Gel orada ne var bak. Merhaba. Merhaba. <laughs> Ama üstüm var ya, Siri beni öldürecek. Siri beni öldürecek. Gidiyoruz galiba. Siri beni öldürecek biliyor musun? Eşek. Ya şunun şu fotoğrafına baksana. Eşek sıpası. Heh.
Evet.
<laughs>
Mutlu musun? Röportaj alalım.
Ya neler hissediyorum. Hadi geç yemeğini ye.
Evet. Neler hissediyorsun?
Ha, onu bilmiyorum da. Koştur koştur şu an. Hepsine gitmeye çalışıyoruz bütün noktalara. Mutluyum. Onu biliyorum ama başka ne hissediyorum onu bilmiyorum. Sanki hepsine yetişmemiz gerekiyor gibi hissediyorum. Saatleri var. Yemek saatleri geçmesin gibi. Buyurun. Teşekkür ederim. O zaman haplayalım hadi.
Bu da hayvanseverdir buranın, bu fabrikanın sahibi.
Heh. Dur. Ben
Çay ikram edelim, kahve, Nescafe.
çok teşekkür ederim İdil Hanım ama inanın çok kalabalığız. Ne derler bilmiyorum.
Olsun, hiç problem değil.
Yalçın Bey, vaktiniz var mı?
Yani vaktiniz varsa memnun olurum.
Bir hemen beslemeyi yapalım gelelim İdil Hanım.
Tamam.
Tamam, tamam, bekliyorum o zaman.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Bekliyorum.
Hoşça kal.
Bay bay.
Yapalım.
Kornaya basın, çağırmıyor musunuz?
Orada kalmış onlar ya. Oraya verelim onları.
Gel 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 gel. Dökme tamam. Dökme. Gel. Şuradaymış bak, yavruları var. Gel. Yürüyerek gidelim biz de. Arabayı döndürmem gel. <laughs> Ay, gel. Gel.
Gölgeye bakalım, gölgeleyelim ya.
Dök kız komple onu oraya. Yesinler. Komple dök. Komple boşalt.
Biraz böyle bakayım. Ama lan korkma. Sana mama getirdik.
Aferin sana. Aferin. Nasıl hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum. <laughs>
Yeterli mi?
Yeter.
İdil Hanım vardı ya az önce yanımıza gelen. Burada çok saygıdeğer bir hayvansevermiş, bizi kahveye davet etti. Bir kahve içeceğiz. Hep beraber.
Ceyda. Hadi dökelim cancağız. Oha bu ne?
Bitti bir de ya, karnı şişmiş.
Kız bu ne? Kız sen nesin böyle?
Minnacık. Buraya mı döküyorsun? Bir tane daha yavru.
Dök oraya bebeğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çok küçük.
Fare.
Kedi lan o. <laughs>
Yarasaya benziyor. Aa, ben kimim? Ben de duydum ben.
Bak bak. Kız mama kadar bu nasıl yiyecek mamayı?
Ben bunu nasıl kaldıracağım abi şeyle atsana. <laughs> Altı çok ağır, tutamıyorum. Şey, buradaki ya, arkadaki yavrular yiyebilecek mi acaba ya?
Şey diğer altına, diğer altına.
Gelirler bence onlar da.
Şuradan, benim tuttuğum yerden tut.
Diğer altı.
Aynen.
<laughs> Ay çıkamadı. <laughs> Ya. Sersem bu biraz ya.
Evet, istersen.
Şapşal.
Ağzını açık.
Biraz sersem bu, sersem.
Aynen. Dök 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 sen dök hepsini dök buraya.
Bana dur bir.
Hepsini dök buraya doğru.
Yemek kartı oldu.
Dök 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 dök. Yemek artının üstüne de dök bence.
Aynen.
Hadi. Başarabilirsin. Hadi.
Süper.
Hadi.
O kadar mutlu ki.
<laughs> Bak bu direkt göbeği açıyor bak. Aa açmadı.
Bunları oraya götürsem mi ya?
Açmadı. Açmadı. Ben açarım o zaman. O zaman ben açarım. Oğlum nimetle oynanmaz ya. Size öğretmediler mi hiç?
Selamlar.
Normalde burası köpek olması lazım. Sıcaktan çıkıyorlar yani.
Yavrular arkada aslında gelemiyorlar. Onlar korktuğu için gelmiyor yoksa.
Hadi yabancı hissediyorlar.
Evet arkadaşlar, biz buraya neden geldik? Niçin geldik? <laughs> Evet. Teşekkür ederim herkese. Bu mamaları gönderdiği için Petzanya'ya teşekkür ederiz. Oh. <laughs> <laughs> Tamam, rahat bırakayım mı seni? Rahatsız oldun mu? Oldun mu? Tamam tamam ama bir dakika ama bir dakika ama. Ama bak böyle sevilmez bak. Böyle. Döve döve severim ben ama böyle. İşte köpek dediğim böyle olacak. Düldül'e bir tane mama alalım.
Sıkıntı yok yani. Tamam.
Bir iki noktaya dökelim. Ondan sonra barınakta buluşalım.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Ya çünkü arkadaşlarının da barınakta işi varmış, engellemeyelim hiç.
Ben hanımefendi de mi geldi o zaman araçlar?
Buradan gerekiyor geçiyoruz. Şimdi arabaya çıkartalım.
Diğer noktada görüşmek üzere. Esen kalın efendim. Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor? Yoruldunuz mu?
Biraz yorucuydu.
Ama
Yavrularımızı gördük. Zaten yavruları görünce o yorgunluğa değiyor.
<laughs> küçücükler değil mi? Şu kadarcıklar.
Evet.
Şu kadar.
Isparta'daki tabii köpek yoğunluğunu gördük. Yavru yoğunluğunu gördük. Artık sahiplenmek isteyen ya da bakımını üstlenmek isteyen insanlar olursa, çıkarsa gerçekten çok mutlu oluruz. Çünkü ihtiyaç çok fazla var.
Tabii yetmez ki, yetemez yani.
Ve hani ben bir öğrenciyim, belki benim durumum sadece sevmeye yetecek ama o bile bir şey yani, geldiğinizde zaten hepsi göbeğini açıyor, sevdiriyor. O bile yeter yani.
Teşekkür ederiz.
Bir daha.
Kornayla onları çağırıyoruz, bak geliyorlar. Gel gel. Bak ses çıkmadı, gördün mü evindeyken? Hadi gidelim diğer noktaya. Beslemeyi şimdi bitirdik. İbrahim Bey bizi bir kahveye davet etti. Hem barınağı gezeceğiz, barınağın içini. Burası Türkiye'nin en büyük ve Türkiye'de tek 7/24 hizmet veren barınak. Buraya gezeceğiz. İçeriği bir görün, bir çayımızı kahvemizi için dediler. O kadar yardımlar oldu biliyorsunuz. Gördünüz siz de desteklerini. Şimdi gidelim, içeriği bir inceleyelim bakalım. Ben barınak deyince biraz ön yargılıyım açıkçası. Ama burasının farklı çıkabileceğini düşünüyorum. Hadi gelin beraber bakalım. Sonra bir kahve içip günün yorgunluğunu atalım. Güzel yorulduk. Şunu ilk girişte gerçek zannettim.
Dışarıda dolaşanlar falan da var. Gayet hoş yani. Güzel bir yaşam alanı hayvanlar için.
Yani bana köpek pansiyonu gibi geldi. Hani bir şey değil de barınak değil de, çünkü barınak deyince biz küçük küçük kafeslere alıştık.
Evet.
Şeylere alıştık.
Yani kötü davranıyorlar falan ama burada hiç öyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Bir de şey, buraya kediler de var ama sıfır koku. Yani o kadar temiz ki sıfır yani.
Evet, hiç koku yok.
Havası çok temiz.
Ve kaç tane köpek var? 400-500 belki daha fazla, bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Ama hiç koku yok.
Sıla Yakamoz 26 yaşında ve yaklaşık 10 ay önce kendi hayali olan karavanını yaptı. Karavanıyla il il gezerek ona Düldül ismini verdi.
Doğu'ya gittiğimde geçen sene 30 kişilik bir ekiple çocukların dış dünyaya ne kadar çok aç olduğunu gördüm. O kadardı ki yani çocuğa mont götürüyorsunuz, ayağında terlik var, bot götürüyorsunuz. Onları hiç göz görmüyor ve palyaçonun saçının gerçek olup olmadığına bakıyor. Ben dedim ki bu çocuklar için bir şey yapmam lazım. Aklımda da Düldül'ü bir mavi düldül sinemasına çevirip o çocuklar için palyaçoların olduğu açık hava sinemasına çevirmek istiyorum. Kısmet olursa. Röportajımız kalmadı. Taze bitti bizim. Röportajımız bitmiştir. Yorucu geçti ama çok mutluyuz.
Çok yoruldum.
Siri de çok yoruldu. Trek yaptım.
Evet.
Fenomen olmak için kolay değil çocuk için. 3 yaşında daha.
Evet.
Alışamıyor. Zor. Ama başaracak. Gördüğünüz gibi dolu dolu, içime sinen çok güzel bir gün geçirdim. İnanılmaz yoruldum. Güneşin alnında oradan oraya koşturduk. Oradan oraya koşturduk. Bazılarını video çekebildik, bazılarını çekemedik çünkü kalabalık bir gruptuk. Ama başarıyla 150 kilo mamayı dağıttık. İbrahim Bey'e buradan çok teşekkür ederim. Isparta Belediye Başkanı'na, eşine özellikle arayıp teşekkürlerini iletti. Onlara da teşekkür ediyorum. Hikayemi sosyal medyada görüp de bunu haber yapmak isteyen Yalçın Bey ve Fethi Bey'e de teşekkür ederim. Umarım televizyonda hep beraber izleriz bu haberi, kısmet olursa. Onun dışında da gerçekten size çok çok teşekkür ederim. Sizler vasıtasıyla büyüyen bu kanal sayesinde ben bugün Petzanya'ya ulaştım ve Petzanya kendi askıda mama kampanyasının bütün gelirini bu ayki bana hibe etti ve ben dağıttım. İnanılmaz mutlu edici bir durum. Sizin de eğer içinizden böyle bir şey geliyorsa Petzanya'nın bilgilerini altta açıklama kısmında bırakıyorum. Askıda mama kampanyasına siz de destek olabilirsiniz. Petzanya ile görüşmelerimiz devam ediyor ve kısmet olursa bundan sonra gittiğim her şehirde elimizden geldiği kadar bu etkinlikleri yapacağız. O askıda mama kampanyasında biriken mamaları benim olduğum şehre gönderecekler ve ben de sokak canlarımızı beslemeye başlayacağım. İnanılmaz heyecanlı bir gündü. Buraya kadar izlediğiniz için, bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.